Arkadaşlar merhaba. Makine takımın e, bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna net işletme sermayesine dair. Net işletme sermayesinde şu an için herhangi bir problem gözükmüyor. Yani şirket full kapasite çalışabilecek sermaye yeterliliğine sahip. Borca bakalım. Net borçlar ne olmuş? Net borç doksan iki milyonda bir önceki çeyrekte seksen altı milyona gerilemiş. Ee, hem nominal anlamda hem de reel anlamda öz kaynakların yüzde beş nokta doksan dokuzundan beş nokta yirmisine gerilemiş. Evet. Ee, zaten yüzde beş de çok büyük bir rakam değil. Ee, sevgili arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. Evet, nakit akışlarında üç çeyrektir sıkıntı var <laughs> ve sıkıntı giderek artıyor. Ee, bu neden kaynaklanır? Ee, arkadaşlar ya yaptığın kar kasaya girmez e, veya yaptığın karlar fiktiftir, yeniden değerlendirme gibi. Para girişi olmaz. Para girişi olmadığı için de üç çeyrektir. Sıkıntı da bunu çözmesi lazım şirketin. E, nakit akışının eksi olması pek hoş karşılanmaz arkadaşlar piyasa tarafından. E, bir şirketi borçluluk değil nakitsizlik batırır. E, onu size söyleyeyim. Nakit akışını düzeltmesi lazım. Gerçi şirket çok borçlu değil, onu da söyleyeyim yani. Hani burada bir sorun da teşkil etmez ama nakit akışı olumsuz olursa e, yatırımcı pek şey yapmaz. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım var mı? Yok. Bu çeyrek yok e, sevgili arkadaşlar. Stoklara bakalım. Stoklar çeyreklikte yirmi nokta doksan oranında artmış. Yabancı para pozisyonu ne olmuş? Yabancı para pozisyonu kırk milyon eksi değilmiş, on sekize e, inmiş. E, çok mu değil. Öz kaynakların yüzde bir nokta birine denk geliyor. Dolayısıyla şirketin yabancı para pozisyon riski bulunmamakta. <clears throat> Evet, etkinlikler e, nakit akışlarından dolayı sevgili arkadaşlar ben beğenmedim yani. Nakit akışı zayıf olan şirketleri beğenmiyorum ben. E, şirket borçlu değil ama yine de nakit akışı kötü. Sıra geldi faaliyetlere. Evvela şu sarı zemin üzerindeki rakamlara bakalım. Bu rakamlar performans ölçücü. Ee, geçen yılla e, bir önceki yılla e, şimdiki arasındaki şeyi gösteriyor. E, performansı gösteriyor. Örneğin mesela iki bin yirmi üç altıda hasılat on iki altmış üçten otuz on ikiye yüzde yüz otuz sekiz artmış. Ondan sonra düşüş süreci başlamış. Burada zirve yapmış. Sonra burada stabile bağlamış. Yani e, işte e, çok da iyi gitmiyor. Her çeyrek bir yıl önceki çeyrekten kötü gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bir toparlanma ibaresi yok.
Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde otuz bir nokta elli altı e, hasılat yaparken şu anda bu oran on altı nokta doksan sekize gerilemiş. Bir önceki çeyrek on yedi kırk üçmüş. Dolayısıyla her iki çeyrekten kötü olmuş. Bir önceki çeyreğe enflasyon muhasebesi uygulanmadığı için firma uygulamıyor, biz de uygulamıyoruz. Keşke de en başından beri uygulasaydık. Ee, ama ne yapıyorlarsa biz de ona uyuyoruz. Dolayısıyla bir yıl önceki verilerle karşılaştırmak yıllık büyüme hariç, yıllık büyüme dört çeyrek olduğu için her çeyrek karşılaştırma yapabiliriz. Ee, dolayısıyla geçen yıla baktığımızda otuz bir nokta elli altıdan on altı nokta doksan sekize gerilemiş arkadaşlar. Bu geçen yıldan e, ciddi oranda bir azalma olmuş. FAVÖK'e bakalım. FAVÖK ne olmuş? FAVÖK geçen yıl sekiz yirmi yediden üç yetmiş dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek altı otuz dokuzmuş. Geçen senekinden oldukça aşağıda, bir öncekinden de düşük ama biz geçen seneyi baz alıyoruz arkadaşlar. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene yedi elliden bir nokta on ikiye gerilemiş. Bir önceki çeyrekte bir otuz ikiymiş. Bu her iki çeyrekten kötü olmuş. Ama geçen senekinden bayağı aşağıda olmuş. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. Çeyreklikte öz kaynaklar sekiz nokta bir büyümüş. Bunun altı nokta dokuzu yeniden değerlendirmeden gelmiş. Ee, bu sekiz nokta bir büyüme bizim çeyreklik faizimiz şu anda. Ee, dokuz seksen sekiz, dolayısıyla bunun altında bir performans gösterdiği için başarılı bulmuyoruz. Çeyreklikte şirket başarılı değilmiş, değil mi? Faize göre. Gelelim yıllık ne olmuş? Yıllık geçen sene yüz yirmi yediymiş. Bunu geçen seneyle kıyaslamayacağız. Yani çok düştü falan demeyeceğiz. Bir önceki çeyreğe bakacağız. Ee, bir önceki çeyrekte yetmiş üç nokta yediymiş. Şu anda altmış üç nokta altı. Bu her iki çeyrekten kötü. Bunu bir önceki çeyrekle kıyaslamak daha doğru olur. Ee, bir önceki çeyreğe göre on puan bir azalma var. Şirket yönünü yukarı bir türlü çeviremiyor arkadaşlar. üç çeyrektir altmıştı yetmişti yükselmiş ama tekrar altmış üçe e, gerilemiş. Bu işlerin pek iyiye e, gitmediğini bize söylüyor. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı beş seksen dörtmüş, şu anda on doksan sekiz. En düşüğünün bir nokta seksen sekiz katı. beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır doksan sekizmiş. Şu anda bir doksan sekiz. O da en düşüğünün iki katı arkadaşlar. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi beş on bir ki bu da yüksek bir rakam. Nereden bunun yüksek olduğunu biliyorsun? Çünkü yüz arkadaşlar yüzü faize böldüğünüzde iki buçuk çıkar. iki buçuğun üstünde ise yüksektir. Bu kadar basit.
Fiyat hareketine bakarsak e, yirmi iki seksen altı zirvesi, zirvesinden yüzde yirmi yedi altmış dokuz aşağıda. Zirveyi de yirmi, elli beş gün önce görmüş arkadaşlar. Yani bu yılın dokuzuncu ayın onunda görmüş. Şu anda on altı elli üç. Bir yıl önce bilanço geldiğinde beş seksenmiş, oradan alan yüzde yüz seksen beş para kazanmış. Buradan alan kazanmış, buradan alan kazanmış. Bir önceki çeyrek alan maalesef kazanamamış. Şimdi de bakalım e, ne gibi bir seyir izleyecek. Halka açıklık oranı elli iki yirmi üçmüş. Halka açıklığın tamamını almak için gereken para bir milyar yedi yüz yirmi yedi milyonmuş. Bu da büyük bir para değil. Dolayısıyla bu salt bilançoyla hareket etmez. Ara sıra böyle e, işte böyle roket olur gider, aşağı düşer. Bunun ne yapacağı tam da belli olmuyor. Bu gibi e, şeylerin az olması, halka açıklık piyasa değerinin az olması e, bilanço dışı hareketlere de sebebiyet veriyor. Şimdiye kadar e, etkinliklere baktık, faaliyetlere baktık ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Biz borsacılar geçmişi değil geleceği satın alırız ve gelecekle ilgili simülasyon yapmamız lazım. Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi, net kar verisi ve öz kaynak büyüme verisi var ve bunların eğilimleri var. İşte bunları Excel'e işlersek Excel bizim adımıza bir sonraki çeyrek öz kaynağı tahmin ediyor. Bakalım biz bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş. Ben dokuz gelecek demişim ama yedi nokta benim beklentimden yedi nokta kırk üç daha aşağı gelerek sekiz otuz üç olmuş. Ben de yüzde yedi yanılma, gerçi yüzde on olursa ben kendimi başarılı sayıyorum ama başarılı saymıyorum burada. Başaramamışım. İyi tahminde bulunamamışım açıkçası. yedi çok büyük bir rakam. Her ne kadar onun altında da olsa. Bir sonraki çeyrek ben yine dokuz elli sekiz bekliyorum. Muhtemelen orada da bir aşağı yönlü e, gelme ihtimali var. Öz kaynak büyümesi çeyreklik on beş seksen dokuzdan on beş sıfır bire hafif bir gerileme olacakmış. Fiyat on altı elli üç. Benim bulduğum değer on iki altmış altı. Bu da yüz kırk altı gün sonraki değer. Anlık değerim de dokuz altmış iki. Nasıl bulduk bunu? Arkadaşlar bakın sekiz otuz üç bir varlık var. Bunu yüzde on beş oranda çoğaltırsak, hani öz kaynak büyümesi böyle olacak diyoruz ya. Ha sen böyle gerçekleşmeyecek diyorsan ortaya bir dolap koyman lazım. Gidip faaliyet raporlarını okursun. Şirket yatırım yapmış mı? Yapmışsa kendi parasıyla mı yapmış? Borç mu almış? Faiz oranı ne kadar falan. Daha titiz çalışmalar yapabilirsin ve daha güzel tahminlerde bulunabilirsin. Ona eyvallah. Ama bir önceki çeyrekte yanıldıysak bunun yukarı gelme ihtimali gözükmüyor. Aşağı gelme ihtimali var. sekiz otuz üçü yüzde on beş nokta bir oranında çoğaltırsak yüz kırk altı günde bize kazandıracağı para bir lira yirmi beş kuruş. Kendiniz de hesaplayabilirsiniz.
Ama bunun için biz sekiz otuz üç vermiyoruz. Bak on altı elli üç veriyoruz. Bunu da yüzde dokuz nokta seksen sekizde faize koysanız bir lira altmış üç kuruş getiriniz olacak. Dolayısıyla hangisi büyük? Şu anda faiz büyük. O zaman ne diyoruz buna? Yatırım yapmak için şu anda cazip değil. Faizi geçmeniz lazım. Çünkü faiz size daha çok para veriyor. Değil mi? İşte o nedenle bu on iki altmış altıyı buluyoruz. Bakın kopyalayalım bu on iki altmış altıyı. Getirelim buraya yapıştıralım. Eğer fiyat böyle olsaydı getiriler ne olacaktı? Bakın gördünüz mü? Getiriler eşit oldu değil mi? İşte bu noktaya biz değer diyoruz arkadaşlar. Şirketin getirisiyle faiz getirisi eşit olduğu nokta, o nokta onun değeridir işte. Ee, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla on iki altmış altıya geldiğinde ister şirkete yatırım yap, ister faize yatırım yap. Eğer bu tahminin doğru çıkarsa aynı parayı kazanırsın. Ve kaldı ki buradan da tabii bu yüz kırk altı gün sonraki değer, bunu da çıkarttığınızda, indirgediğinizde günlük dokuz altmış iki kalıyor. Yarın dokuz altmış beş olur, öbürsü gün, yani bu sıfırlandığında on iki altmış altı olacakmış arkadaşlar. Onu size e, belirteyim. Peki ya fiyat oraya gelmezse dokuz altmış ikiye ya da on iki altmış altıya sen ne diyeceksin? Hiçbir şey demeyeceğim. Niye? Ben fiyatın ne olacağına yönelik herhangi bir şey söylemiyorum ki. Fiyatla ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Benim de öyle bir küre yok. Olsa her şeyi en düşükten alır, en yüksekten satarım. Öyle bir maharetim olsa. O zaman da bu videolara bile gerek kalmaz. Gider bir sahil kasabasında e, cigaramı tellendirir, kahvemi alır, keyfime bakarım arkadaşlar. Öyle bir iddiada değilim yani. Fiyat şuraya düşecek. Efendim buraya gitmez. Ben bir şey etmez derim ama bir parası olan birisi bırakın on altıyı, bunu on altı milyona bile götürür. Bu mümkündür arkadaşlar. Burası borsa. Ama sen kimsin? Sen trader misin? Yatırımcı mısın? Tradersen zaten e, bu videoyu da seyretme. Ben senin işine yaramam. E, onu açıkça söyleyeyim yani. Trading çeker çizgiyi. A bura direnç, A bura destek, A estek, A köstek. E, yok Fibonacci, Fibon Murtaza alım satım yapıyor, para kazanıyormuş. Anasının ak sütü gibi helal olsun. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onun çoğaltma potansiyeli, fiyat ve faiz. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz ne diyoruz arkadaşlar? Değer diyoruz. Dolayısıyla şu anda değerin üstünde mi? Evet üstünde. O zaman diyoruz ki şu an için bu verilerle yatırım yapmak için cazip değil. Aşağı gelmesi lazım fiyatın. Gelirse yatırım yapmak için daha cazip olur. Ee, sevgili arkadaşlar bu nedenle buna olmamış olmamış diyoruz. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. Tuşlara siz basıyorsunuz. Ben fiyatla ilgili hiçbir şey söyledim. Ağzımdan çıkıyor mu? Yok. Çıkmıyor. Ee, dolayısıyla <clears throat> karar size ait. Zaten benim amacım da o değil. Dediğim gibi fiyatla hiç ilgilenmiyor.
Ee, bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.